Merhaba değerli dostlar. Bugün hakikaten bilmiyorum, belki bir aksilik var üzerimizde. Az önce çekimi yaptık. Havada kararıyor. Dolayısıyla hızlı bir çekim olsun dedik. Çekimi yaptık. Olmadı. Neden olmadı? Telefonda bir problem oldu sanırsam, sesimiz çıkmadı. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. İkinci defa çekiyorum ama inşallah bu sefer oluyor. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere üç oda, bir salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu olmak üzere güzel bir villa sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Şimdi hep beraber önce bahçe alanımızı gösterelim. Dolayısıyla sonra evin içerisinde beraber gezelim. Şu anda giriş kısmındayız değerli arkadaşlar. Giriş kısmında geldiğimizde kendimize özel, yani bize özel bir yolumuz mevcut değerli arkadaşlar. İleriye doğru gittiğimizde tamamen kendi bahçemizde olacağız. Tabii bahçemizde neler var? Toprak alanımız var değerli arkadaşlar. Barbekü alanımız var. Hakikaten çok güzel bir yerdeyiz. Güzel bir lokasyondayız. Hakkınızı helal edin. Videoda belki bugün karanlıkta çıkabilirim ama özellikle bu videoyu dinleyin ve görün değerli arkadaşlar. Çünkü hava bugün yağışlıydı. Dışarıda da misafirlerimiz vardı. Ancak yetiştik. Hemen geldiğimizde burada gördüğünüz gibi bir e, veranda alanımız var değerli arkadaşlar. Karabodurla kaplanmış. Karşımızda da bir barbekü alanımız var değerli arkadaşlar. Toprak alanımız da var. Elbette kayısı ağacı gerçekten çok güzel duruyor. Sinan'dan ricam hemen şöyle bir bahçe alanı göstersin. Geniş bahçeli Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Tabi binamız yerden yüksek yapılmış değerli arkadaşlar. Ön tarafta bir balkon alanımız var. Normalde bunu ya tam yüksek yapacaklardı ya tam düşük yapacaklardı ki veranda alanınız büyük olsun, ama olsun. Yerden yüksek olması her zaman daha iyi. Çünkü buradan e, iniş yok. Yan tarafta da bahçeye inişimiz mevcut. Şimdi hava yağışlı olduğu için çok fazla zamanınızı almadan içeriye doğru gidiyorum değerli arkadaşlar. Evimiz eşyalı olduğu için ben hemen ayakkabıyı çıkaracağım. Çelik kapının üzerinde gördüğünüz üzere güzel bir pergüle yapılmış. Alarm sistemimiz kurulmuş. Üç cephesinde de kamera kayıt sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Ee, bütün kapı ve pencerelerimizde demir ferforjelerimiz mevcuttur. Panjur sistemlerimiz mevcuttur. Sinan kardeşimi hemen içeriye davet ediyorum. Tabii yağmurlu olduğu için o da ayakkabısını çıkarıyor. Tabii geldiğimizde salon kısmındayız. Eşyasız bir şekilde değerli arkadaşlar, eşyasız bir şekilde sunumunu yapıyoruz bunu. Eşyayı düşünmeyin. Gördüğünüz gibi üç, iki tane üçlü, iki tane de tekli koltuklarımız var. Koltuklarımız sıfır. Tabii üstü örtülmüş. Demirbaş olarak kalacak tek şey klimalar değerli arkadaşlar. Bir de ankestre setimiz kalacak. Televizyonlar veya diğer eşyamız gidecek. Hemen burada dört altı kişilik yemek masamız mevcut. Ada mutfak tarzında yapılmış gördüğünüz üzere çelik kapımızı kapattığımızda altı bordo rengi, üstü bej rengi olmak üzere güzel bir mutfak alanımız var. Yani neyi nereye yerleştireceğiniz çok belli bir şekilde fırın, mikrodalga, e, tabi aspiratör yerimiz, hemen burada bulaşık makinesi, buzdolabı yeri. Bu ada mutfak tarzında olan yerde de çekmecelerimiz var değerli arkadaşlar. Evet, mutfağımızı gördük değerli arkadaşlar. Salonumuzda elimden geldikçe detaylı bir şekilde sizlere gösterdim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen merdivenin yanında Bir e, el yüz yıkama yeri, bir de tuvalet alanımız var değerli arkadaşlar. Tabi malumunuz gördünüz. Çünkü bahçe alanımız geniş, salon ve mutfağımız burada olunca burada bir e, klozet alanı ve lavabo alanı olmak zorunda. Yukarıya çıkıyoruz. Yani birinci kata çıkıyoruz. Triplex tarzında bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Bahçeli bir evden bahsediyoruz. Daire fiyatına, yani şundan emin olabilirsiniz. Birileri gibi kelepir demiyorum. Gerçekten daire fiyatına villa sahibi olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yukarıya çıkarken bej mermerlerden basamaklarımız yapılmış değerli dostlar. Tabi alüminyum korkuluklarımız var. Üstü ahşap görünümlü küpeştelerle yapılmış. Merdivenler çok rahat, çok geniş. Yani e, rahat manevra yapabileceğiniz bir alan. En güzeli de, en güzeli de değerli dostlar, yukarıya çıktığımızda sağlık alanı. Sağlık alanını çok güzel bir şekilde değerlendirmiş. Hemen buraya çamaşır makinesini düşünülmüş gördüğünüz gibi. Tabi üst, üstünde de seksen litrelik termosifonumuz var. Sıcak suyunuzu burada karşılayabilirsiniz. Karşımıza direkt banyo geliyor. Banyoya baktığımızda yüz yirmiye yüz yirmi oval temper camla yapılmış duşakabinimiz mevcut. Altına tekne kullanılmış. Çift açılımlı vastas penceremiz mevcut değerli arkadaşlar. Burada da klozet alanı ve beyaz Hilton dolabımız mevcut. Fayans renkleri gayet şık ve açık bir şekilde kullanılmış. Hava karanlık, belki bugün iyi çıkmıyor olabilirim. Hakkınızı bu konuda helal edin değerli dostlar. Evimizde bebek vardı değerli arkadaşlar. Bebek için burada güvenlikli bir şey koymuş. Emekleyerek merdivenlerden düşmesin diye. Siz bunu kullanmayabilirsiniz. Söküp alabilirsiniz. Hemen birinci yatak odasına geliyoruz. Çift kişilik yatağımız mevcut değerli dostlar. Hemen burada da ışık aydınlatma için Fransız balkonumuz var. Aynı zamanda güzel bir e, gardırop alanımız da mevcut. Tabi tavana baktığımız zaman döküm alçı, alçıdan yapılmış karton piyeri ve çıtaları hakikaten güzel, kaliteli bir şekilde düşünülmüş. Şimdi ikinci yatak odamıza geliyoruz. Gerçekten güzel ve geniş yani. Gördüğünüz üzere hemen karşı tarafta perdenin asılı olduğu yer gene Fransız balkonumuz var. Çift kişilik yatağımız burada. Hilton dolabımız var. Bitmedi değerli arkadaşlar. Bitmedi. Burada da hava karanlık ama burada da çok geniş bir balkon alanına sahibiz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere balkonda çekim çıkmıyor. Yaklaşık beş metre, üç metre balkona sahibiz değerli arkadaşlar. Akşam olduğu için mecburen sizi Didim'le ilgili bilgi sahibi yapmak zorundayım. Akşam da olsa çekim yapmak zorunda kaldım. Artık bugün böyle idare edin. Çünkü üstüne basa basa söylüyorum. Bu fiyata yer kalmadı. Aydın Didim Efeler Mahallesi Mini Carrefour'un arkasındayız. Merkezi konumdayız. Çarşıya, pazara, alışverişlere yürüyerek gidebileceğiniz bir bölgedeyiz. Üst katta müştemilat kısmına çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Çıkarken gene bej mermerlerimiz, gene alüminyum korkuluklarımız ve emin olabilirsiniz. Yani burada kırk beş metrekare terasa sahibiz değerli arkadaşlar. Hava Karanlık çöktü değerli dostlar, karanlık çöktü. Sinan'dan ricam, hava bir de yağışlı olduğu için teras ıslaktır. Çıplak ayakla gitmek istemiyorum. kırk beş metrekare bir terasa sahibiz. Bu terası nasıl yaparsınız? Bu terası isterseniz kapalı alanda yapabilirsiniz. Yani üstüne pergüle koyup kış bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Hemen üçüncü yatak odasına geldik değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde ışık aydınlatma için bir Fransız balkonumuz mevcut. Çift kişilik yatağımız mevcut. Gardırobumuz mevcut. Eşyasız bir şekilde değerli arkadaşlar. Eşyasız bir şekilde satılıyor. Bu odamız aynı zamanda ebeveyn banyolu. Tabi ışık aydınlatma için burada da güzel bir pencere konulmuş. Terasa bakacak şekilde. Ebeveyn banyoya Sinan kardeşim hemen böyle bir gezdirsin. Açık renk seramik kullanılmış. Gördüğünüz üzere duş yeri, klozet alanı, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Acele ediyorum çünkü gerçekten karanlığa kaldık değerli arkadaşlar. Gerçekten karanlığa kaldık. Bu konuda artık sizlerden özür diliyorum. Çünkü e, Didim'i sizin evinize getiriyoruz. Didim'le ilgili sizi bilgi e, sahibi yapmak istiyoruz. En ucuz portföy neredeyse Miraç Emlak da oradadır. Dolayısıyla hepiniz bilgi sahibisiniz. Biliyorsunuz ki zaten Didim'de fiyatlar biraz yüksek. Ben şu anda sizlere üç oda, bir salon, açık mutfak, klimalı, ankestreli güzel bir evden bahsediyorum değerli arkadaşlar. Geniş bahçeli bir evden bahsediyorum. Yani apartman dairesinden bin kat daha iyi olan bir yerden bahsediyoruz. Kalabalıktan uzaksınız. Tenha bir şekilde kafa dinleyebilecek bir yerden bahsediyorum değerli arkadaşlar. Bahçeli bir evden bahsediyorum. Dolayısıyla fiyat uygun olduğu için karanlık demeden, yağmur demeden sizler için bugün güzel bir çekim yapmaya çalıştık. Artık karanlıkta çıktıysak hakkınızı helal edin değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde Mini Carrefour'un hemen arkasında merkeze, çarşıya, pazara, alışverişlere yürüme mesafesinde, hatta ve hatta denize yaklaşık on beş dakika yürüme mesafesinde bir yer sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Değerli dostlar, bu yerin fiyatımız iki milyon yedi yüz bin Türk lirası değerli arkadaşlar. iki milyon yedi yüz bin Türk lirası. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.